Rukyecilere itibar etmeyelim artık. Benim hüddamım var, koruyucu cinim var, meleğim var, şu sureyi okudum şöyle uçuyorum, kaçıyorum diyen şarlatanlara, cincilere itibar etmeyelim. Bir insan Cenab-ı Allah'ın emirlerini uygulamaz, yasaklarını da çiğnerse öyle musallat olur. Bir insan kumar oynarsa, zina işlerse, faiz yerse, yalan konuşursa, iftira ederse ve diğer büyük günahları işlerse veya üzerine farz olan namazı, bahanesiz orucu ve zekatı ve haccı ve farzları uygulamazsa öyle musallat haline ulaşır. Bu halden de bizi kurtaracak olan rukyeciler, cinciler değildir. Fallar ya da boynumuza verdikleri takılar değildir. Bizi kurtaracak olan hangi günah ve haramı işlediysek o günah ve haramın sağlam tövbe istiğfarını yapmaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Allah'ın izniyle şeytanın gelmesi ve sorularına doğru vermesi kıssası anlatılır. Uzunca bir kıssadır bu. Orada şeytana Efendimiz soruyor, La, ya lain, senin vücudunu ne eritir, senin ne yok eder anlamında şeytanın verdiği cevap çok ibretlik. Demiyor ki Kur'an okusan benim vücudum erir, salavat getirsen benim vücudum erir. Tek dediği cevap tövbe istiğfardır. Bir musallat insanın başında isterseniz yüz tane hafız yüz defa Kur'an'ı hatmetse o kişi o sıkıntıdan çok geçici kurtulur, tam anlamıyla kurtulamaz. Tek kurtuluş kişinin yaptığı hatadan pişman olup o hatadan tövbe istiğfar etmesi ve kefareti gereken günahsa kefaretini vermesi gerekir. Kefareti biliyoruz. Yemin ve sözlerin kefareti, zinanın kefareti, ana babaya ihsan etmenin kefareti, işte hırsızlık yaptıysa çaldığı malını geriye vermesi, bunlar kefaret oluyor. Yani hem tövbe istiğfar edecek, hem kefaretini ödeyecek. Başka türlü kurtuluşu asla mümkün değildir. Cenab-ı Allah bizlere, evlatlarımıza, nesillerimize ve ümmet-i Muhammed'e şuur ihsan eylesin. Hepimizi şeytanın tuzaklarından korusun.